onuncu Sınıf Kimya Ders Kitabı Sayfa otuz beş Cevapları. Pasifik Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kimya Pasifik Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa üç yüz elli altıncı Alıştırma. Her soluk aldığınızda havadan yaklaşık sıfır virgül sıfır on altı mol azot gazı N iki ciğerlerinize dolar. Böylece ciğerlerinize kaç tane azot molekülü N iki dolmuş olur? Bu kadar azot gazı kaç gramdır? N on dört G mol bir. Cevap dokuz virgül altı yüz otuz ikiye bin yirmi bir tane N iki ve sıfır virgül dört yüz kırk sekiz G. onuncu Sınıf Pasifik Yayınları Kimya Ders Kitabı Sayfa otuz beş Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.